Merhabalar. Yeniden selam. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz sizlerle. Bugün yine değiştirici, dönüştürücü hem bilgiler paylaşacağız hem uygulamalar yapacağız. Şükretmenin önemine değinelim bugün. Şükretmek. Şükür demek ne demek? Şükür enerjisi bize neyi sağlar? Şükrettiğimizde ne olur? Öncelikle tabii ki her bir eylemimiz, düşüncemiz, davranışlarımız, olaylara nasıl baktığımız, nasıl algıladığımız enerjimizle ilgili. Şükretmek demek iyi tarafı görmek, sahip olduklarına veya sunulan veya var olan değerlere değer vermek, değerinin farkında olmak ve değer hissettirmek demek aynı zamanda. Bu enerjimize göre aslında bunları görebiliriz. Enerjimiz yüksekse daha pozitif bakar, daha çok kalbimizle o duyguyu hissedebiliriz. Ama enerjimiz azsa da her zaman olmayan tarafı, eksik olan tarafı görürüz ve odağımız oradadır. Bilinçli olarak farkındalıkla pozitif tarafa odaklamak ve güzellikleri fark etmek otomatikman enerjimizi de yükseltecektir. Enerjimiz düşük olsa bile. O nedenle şükür enerjisi var olanı çoğaltacaktır. İyi olanı çoğaltacaktır. Ama şükretmek kalpten gelir. Yani bir şeyi şükretmek dilimizle söylediğimizle kalbimizle hissederek ifade ettiğimiz farklıdır. Hissetmek önemlidir, fark etmek önemlidir. Bunu şükür ettiğimiz o minnet duygusu, teşekkür duygusu kalpten gelir. O nedenle e, sistemde, enerji sistemi varoluşta bunu anlayacaktır. E, düşünsenize, e, olumsuza odaklıyken, pozitifi e, göremezken bir iki gördüğümüz ve dilimizle ifade ettiğimiz teşekkür yetersiz gelecektir. Çünkü memnuniyetsiz bir durum ve tavır sergileriz olduğu zaman. Sistem de bundan hoşlanmayacaktır diye düşünüyorum ki öyle de olur. Ona göre de cevaplar alırız hayatın içerisinde. Nasıl şükredeceğiz? Peki o frekansa nasıl geçeceğiz? Mış gibi yapmak. Önce kendimizi kandırmak gibi oluyor. Tabii ki şöyle ifade edeyim. Bazı olumlamalar mış gibi yapın, öyleymiş gibi yapın dese de hissetmek o frekansa bürünmektir. Gerçekten öyle hissetmektir. Kandırmanın ötesinde o frekansla uyumlandıktan sonra öyle hisseder, öyle davranır ve öyle de cevaplar alırız. O nedenle biz frekans yükseltmek için, şükür frekansını yükseltmek için hep tavsiye ettiğimiz bir yöntemimiz var, yöntemlerimiz var ama kolayca uygulayabileceğimiz bir yöntem, her zaman tavsiye ettiğimiz E F T yönteminin en güncel, en ileri versiyonu, artık pozitifle, pozitif enerjiyle yüklemeler yaparak ilerlediğimiz teknik, modern enerji tekniğiyle şükür frekansına odaklanacağız ve o frekansa bürüneceğiz. Sonra da hissettiğimiz o güzel pozitif duyguyla hayatımızda güzel yansımaları deneyimleyeceğiz. Evet, ne yapıyoruz? Enerji ellerimizle enerji kalbimize, ben dediğimiz noktaya ellerimizi koyuyoruz. Aktif olan, yazı yazdığımız aktif olan elimizi alta, diğerini üste koyuyoruz.
Ve öncelikle şükür enerjisine odaklanıyoruz. Şükür. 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 Burada odaklandığımızda kalbimiz, zihnimiz ve ruhumuz aynı anda zihin, beden ve ruh odaklanıyor ve tek bir yere kanalize oluyor. Hayatımın tüm mucizelerine şükrediyorum. Tüm sahip olduğum, deneyimlediğim her şeye, tüm güzelliklere şükrediyorum. Şükür. Şükür. Şükrün mucizesi. Şükür. Şükür. Şükrediyorum. Şükrediyorum. Sahip olduğum tüm güzelliklere, deneyimlediğim tüm güzelliklere şükrediyorum. Şükrediyorum. Teşekkür ediyorum. Şükür. Şükür. Şu ana şükrediyorum. Şu ana şükrediyorum. Tüm deneyimlerime şükrediyorum. Nefes alıyorum, şükür. Tat alıyorum, koku alıyorum, görüyorum. Şükür. Konuşuyorum. Şükür. Hayatı hissediyorum. Şükür. Şükrediyorum. Şükrediyorum. Her ana şükür. Sahip olduğum her ana, her değere şükür. Enerjiyi hissedin, bedeninizdeki değişimleri hissedin. Şükür. Şükrediyorum, teşekkür ediyorum tüm mucizelere. Anın mucizesine şükrediyorum. Hayatın tüm mucizelerine şükrediyorum. Şükrediyorum. Var olan, hissettiğiniz tüm o pozitiflere odaklanın. Ve burada sahip olduğunuz pozitifleri sayabilirsiniz. Çocuklarınız için, eşiniz için, işiniz için, evliliğiniz için, ilişkiniz için, sağlığınız için. Bütün pozitifleri hissedin. Yetenekleriniz için. Ve aslında ne kadar daha fazla sandığınızdan, düşündüğünüzden daha fazla yeteneğe, olumlu yetilere sahip olduğunuzu fark edeceksiniz, farkında olacaksınız. Şükrediyorum. Şükür. Şükür. Varlığıma şükrediyorum. Kendime şükrediyorum. Ben olduğum için şükrediyorum. Şükrediyorum. Şükür enerjisi. Şükür. Teşekkür ediyorum.
Derin nefes alın. Şükür enerjisinde ilk başlarken tabii ki yapmalıydık. Ee, enerjimizin kaçta olduğunu bir saptayıp sonrasında her bir turda kaç puandayız diye kontrol edebiliriz. Şükür nerede hissederiz? Artı beş itibariyle şükretmeyi başlarız. Artı onda o şükür duygusuyla kalbimizden ilerleyen değişim ve dönüşümü yakalayabiliriz. Artı on her zaman hedefimiz biliyorsunuz. Mış gibi yapmanın ötesinde o şükür duygusunu hissetmek ve sisteme yaymak, vermek, verdikçe, o duyguyu verdikçe daha fazlasını alacağız çünkü. Vereceğiz ve daha fazla şükür duygusunu hissedeceğimiz pozitif deneyimler yaşayacağız. Teşekkürle başlar her şey. Değer vermekle başlar, kıymet vermekle başlar, kıymet bilmekle başlar. Çünkü değer verdiğimiz şey her neyse, her şeyin bir enerji formu var. Bunu bilecek ve ona göre gelecek. Sevgiyle başlıyor yani. Her şey enerji demek. Enerjimiz yükseldikçe sevgi enerjisi, teşekkür enerjisi, şükür enerjisi, kıymetlilik, değerlilik başlar. Veririz, veririz ve alırız. Dolayısıyla şükür, teşekkür, pozitif odaklanmak enerjimizi yükseltecek ama tappinglerle enerji seviyemizi ölçüp, frekansı yükseltip, mış gibi yapmanın ötesinde o frekansa adım adım yükselerek teşekkür edebiliriz. O duyguya bürünebiliriz ve beraberce değişebiliriz. Şükrümüz bol olsun. Hayatınızın her anı şükredeceğiniz güzelliklerle dolsun. Enerjinin farkında ol. Enerjinin farkında ol. Enerjin az ise fark et ki olumsuz düşünüyorsun, olumsuz davranıyorsun, şükredeceğin şey çok az, sorun çok. Ama enerjin yükseldikçe güzellikleri göreceksin, pozitifi göreceksin. Şükredeceksin tabii ki ama çözüm, dönüşüm için çözüm yolları da bulabilme enerjisine, gücüne sahip olacaksın. O nedenle her daim enerjinin frekansını yükselt. Sevgiyle kucaklıyorum seni. Varlığıma şükür derken bunu hissederek söylüyorum. Varlığına da bin şükür. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki bu videoyu seyrediyorsunuz. İyi ki denk geldik. Hoş geldin, hoş buldum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.